Ne o söyle biz de bilelim.
Yusuf önce bir abisi olduğunu öğrenecek. Sonra da eski nişanlısıyla abisinin evlendiğini ve aynı evde beraber yaşayacaklarını.
Ne oldu? İndi mi Yusuf aşağı?
Yok, daha odasında. Felaketine hazırlanıyor da haberi yok.
Of. Teyze vallahi ne olacaksa artık bir an evvel olsun. Ay kalp çarpıntısından nefes alamıyorum artık ya. Dur kapı çalıyor, ararım ben seni. Tamam haydi.
Günaydın.
Aa, günaydın, hayır olsun Levent Bey.
Mahkemeden gelen celp elinize ulaşmıştı ya Havva Hanım. Duruşmanız vardı bugün.
Ne duruşması, ne celbi ben anlamadım.
Cüneyt Bey'in size açtığı tazminat davası.
Siz epey meşgulsünüz herhalde. Cüneyt şikayetini geri çekti ya.
Size bunu kim söyledi bilmiyorum ama öyle bir şey yok Havva Hanım. Hatta hemen çıkmazsak gecikeceğiz ki bu da bizim aleyhimize bir durum olur.
Senin ne işin var Yılmaz burada?
Ben bir kabahat işlemedim ki.
Ne kabahat işleyeceksin? Ne yapacaksın bize?
Bak, Münevver'e yan gözle bakmadım. Bakmak aklımın ucundan bile geçmedi.
Bak Yılmaz, Münevver benim kardeşim. Bana ne söylüyorsa inandım. Beni anlıyorsun değil mi?
Ne güzel söyledin. İnsan kardeşine inanmaz mı? İnsan kardeşine yan gözle bakar mı? Ben de bakmadım. Çünkü Münevver benim de kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.